Tödürge'de şimdi e, eski bir köy odasını ziyaret edeceğiz. Daha önce demiştik, amacımız e, özellikle Zara bölgesindeki o e, Oğuz Türklerinin e, o güzelim çoraplarını sizlere tanıtmak. Şimdi bakın şöyle bir kapıdan içeri giriyoruz. Eski köy odalarını size hatırlatan bir durum. Efendim merhabalar, merhabalar. Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sizi tanıyalım.
Tödürge Köyü Muhtarı Mehmet Önder.
Mehmet Bey merhaba.
Ben eski muhtar, otuz beş sene evvelki muhtar Mukadder Yenici.
Evet.
Şimdi bugün misafir olarak geldim. Tesadüfsiz görüştüm, memnun oldum sizinle de.
Efendim biz de çok memnun olduk.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Evet sevgili seyirciler, şu yapıya bir bakar mısınız? Bakın eski köy odalarının yapısı dedik. Bakın bu ağaçlar, direkler, ondan sonra e, tavana kadar ulaşmış ve orada ilginç böyle e, dizaynlar çizerek <laughs> değil mi? E, büyük hezenlerle geçilmiş bir tavan gözüküyor. Evet, daha devam ediyor değil mi efendim?
Daha, daha büyükleri burada var yani.
Daha devam ediyor. Öyle mi? Oo. Evet sevgili seyirciler, şu anda e, tavan yapısını görüyorsunuz herhalde. Ahşapta o büyük hezenlerden kullanılmış yine ve e, güzel bir cila geçirilmiş değil mi? Çok güzel de cilalanmış. Evet muhtarım, anlatın, bu ev kimin evidir?
Bu Dünya Devlet Demiryolları Şampiyonu İbrahim Önder. Ahmet Ay'ın da hocasıdır.
Evet.
Onun odası. Bu evet, resmi de var.
Resmi de var galiba burada değil mi? Evet şöyle geçelim. Ee, biz ünlü e, sporcu İbrahim Önder değil mi? Evet, İbrahim Önder'in olimpiyat şampiyonu İbrahim Önder'in evet evinin,
Olimpiyat şampiyonu.
Dünya Devlet Demiryolları
Dünya Devlet Demiryolları Şampiyonu.
evet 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 fotoğrafı da burada, fotoğrafı da burada gözüküyor.
çalıştı.
Yine bir başka fotoğrafı burada var. Evet sevgili izleyiciler, yine bu ahşaptan bahsettik ama bakın evin içinde değişik bir ahşap daha var. Burada sedir kısmının ön tarafına tekrardan bu giydirme ahşaplar kullanılmış. Oldukça süslemeli. Ee, yani gerçekten otantik bir e, köy odasıyla karşılaştık. Bu dönemde pek az bulunabilecek bir şey. Bakın ahşap yine devam ediyor. Duvarlarda da devam ediyor. Evet. E, efendim bu tek numune midir? Köydeki tek örnek bu mudur?
Bunların ustaları şimdi yok tabii. Bunlar yani üç dört tane şey vardı. dört beş tane vardı. Ve köyümüzde de bu odadan dört tane falan var.
Şu an dört tane kaldı.
Şu anda dört tane kaldı, evet.
Evet, yani son örnekleri bunlar.
Son, son örnekleri.
Bu, burada uzun kış geceleri oturuyorlar.
Evet, sohbetler oluyor.
Sohbetler oluyor. E, hikayeler anlatıyorlar.
Hikayeleri anlatıyorlar, eğlenceler oluyor.
Kerem ile Aslı'yı anlatıyorlar. <laughs> Eğlenceler oluyor.
Yani evet.
Bu demek ki zamanın e, Ne büyük olaylarına tanık olmuştur, değil mi?
Evet, çok çok büyük.
Ne büyük muhabbetlerine tanık olmuştur.
Tabii bu bu bina elli dokuzda yapılan bir bina.
bin dokuz yüz elli dokuzda yapılan da.
Evet, bin dokuz yüz elli dokuzda yapılan bir bina.
Evet efendim, şimdi bakalım burada neler oluyor. Evet, bu taraftan sobamız yanıyor. Efendim kolay gelsin. Evet. Evet, bizi ısıtacaksınız anladığım kadarıyla. Evet.
Öyle niye yaktın?
Evet, alt tarafı açalım. <laughs> Evet. Efendim bir taraftan da faaliyetler başlamış.
Niye öyle yakıyorsun?
Ne güzel, ne güzel. Kolay gelsin efendim. Kolay gelsin.
Hoş geldin, sağ olasın. Siz de hoş geldiniz.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Neaviye Önder.
İsminiz nedir?
Neamiye de olabilir. Neamiye Önder.
<laughs> Ne yapıyor? Ne yapıyorsunuz? Kolay gelsin.
Ne yapyak? Ha, şu patik örüyorum.
Patik örüyorsun.
Hı hı.
Toruna çeyiz hazırlıyorsun.
Torunlara çeyiz hazırlıyorum.
<laughs> Şunlar da sizin yaptığınız örneklerim bunlar.
Bu benim.
Şunu yaptınız.
Bu kimin Mehmet Efendi?
O da benim işte.
Ondan sonra peki.
Senin mi? Hı.
Peki efendim, size kolay gelsin diyorum. Siz ne yapıyorsunuz efendim?
Hoş geldiniz. Biz, biz de pati görüyoruz.
Hoş bulduk.
Aynı devam ediyoruz.
Aynı devam ediyoruz.
Devam ediyoruz, evet.
Muhtarımızın amcasının hanımıyım ben.
Öyle mi? Öyle mi? Peki siz bu işi ne zamandır yaparsınız? Kaç senedir yaparsınız?
Oho, çoktan, çocukluktan beri zanaatımız bu.
Çocukluktan beri. <laughs>
E, zanaatımız gitti, şimdi de torunlara başladık.
Zanaatımız bu. <laughs>
Torunlar arkadan yetişti, onlar da istiyor.
Bunlardan, bu patiklerden mi istiyorlar?
Ya ne diyorlar ya, patiklerden istiyorlar.
Evet, şimdi patik örüyorlar.
Kendileri İstanbul'da orada burada geziyorlar. Bizden patik istiyorlar.
Bize ördürüyorlar.
Ha, kendileri İstanbul'da çalışıyorlar. Bu köyde kaç kişi var? Dur dur, kaç kişi var İstanbul'da muhtarım?
Ee, aşağı yukarı bin hane köyde, evet, İstanbul.
Bin hane.
Yani e, yazın burası üç yüz, üç yüz elli hane oluyor köyümüz. Ama İstanbul'da bin haneden de fazla olabilir yani, vardır zannediyorum.
Bin haneden fazla. Yani kendileri İstanbul'da çalışıyorlar, okuyorlar, her ne iş yapıyorlarsa yapıyorlar.
Evet.
Ama sizden çorap mı istiyorlar?
Bizden çorap istiyorlar, patik istiyorlar.
Çorap istiyorlar, <laughs> patik istiyorlar.
Torunlarımız.
Her şey istiyorlar torunlar.
Torunlar her şeyi istiyor.
Torunlar he.
Evet, evet. Peki siz ne yapıyorsunuz yani, hep örüp örüp gönderiyor musunuz onlara?
Öyle değil. Örüyoruz, gelin olurken gönderiyoruz. Ne diyeceğim?
Ha, çeyiz yapıyorsunuz.
Cehiz yapıyoruz he.
<laughs> Evet efendim, siz de mi aynı dertten muzdaripsiniz?
Aynı, aynı, aynı.
Aynı, aynı dert. Ne diyeceğim?
Ben taze geldim, İstanbul'daydık.
Yeni geldiniz.
Yeni geldik.
Evet. Üzerinizde de hatta yelek var. O da mı böyle bir...
Sal, salı günü geldim.
Öyle mi?
Yelek de köy yeleği.
İşte onu diyorum.
Orada böyle giymiyoruz. <laughs>
<laughs> Yani orada başka türlü, burada başka türlü mü giyiniyoruz?
Başka türlü, evet. Bura köyümüzün usulü.
Koyun köyümüzün usulü, evet.
Hı hı.
Ya ne güzel adetleriniz var, ne güzel işleriniz var. Yani biz de sizinle iftihar ettik gerçekten. Köyümüzle iftihar ettik sizlerle. Yani şu güzel manzarayı görünce dedik ki kültürümüz, medeniyetimiz yaşıyor. Ne güzel dedik. Ondan sonra sağ olsun Öyle mi efendim? Memnun musunuz geldiğiniz?
Tabii. Tabii geldiğinizde memnun, niye memnun olmuyor?
Çok sağ olun efendim. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Efendim peki bu köyde meşhur mudur? Yani herkes dokur mu? Yani eskiden mesela öyle.
Dokur, örer. Biz bunları da bizler dokuyoruz.
Şunları, kilimleri
Şunları evet kilimler, halı dokurduk evvelden.
Halı. Şimdi halı dokumaya kalktı.
Şimdi kalktı onlar.
halı kalktı.
Şimdi herkes
Kalktı.
Kaldırdınız halıyı.
şimdi herkes hanım oldu hanım.
Gençler gitti. Bizim de gözlerimiz gözmüyor.
<laughs>
Siz daha hanımsınız.
Aa, herkes, herkes hanım oldu.
Biz hanım değiliz, neremiz hanım? <laughs>
<laughs> Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Peki efendim. Efendim peki şimdi kaç kişi vardır köyde bu işi yapan? Artık bu da yani bir taraftan gidiyor gibi hissediyorum.
Ya eskiden bizim takımlarımız yapıyorum. Yeni yetmeler bilmiyor pek.
Bilmiyorlar.
Onların daha başka şey biliyorlar. Biz o kadar onlarınkini bilmiyoruz.
Yani şu anda bu çoraptan örebilen kaç kişi çıkar Tödürge'de?
Çok dolu.
Çok.
Hep öyle, hep.
Hep örerler mi?
Hep örerek.
Hep öyle.
Evet, çok.
Biz emsaller hep de örüyorlar.
Ha siz emsaller hep
Evet, biz
Evet.
örer.
emseller öreriz.
Gençler de o gençler ne edecekler? Okuyorlar onu.
kırk beş doğumlu, elli doğumlu en az yüz kişi bu işi bilir.
kırk beş doğumlu, elli doğumlu en az yüz kişi bu işi bilir şu anda bile. E peki, e peki e, bu bu kadar insan biliyorsa burada aslında bir fabrika kursak yeridir yani.
Halı da bilir, çok iyi halı dokurlar.
Kim dokuyacak daha gözlerimiz bizim görmüyor artık. <laughs>
Şimdi burada dursalar olur da.
<laughs>
Artık de ne yapıyorduk?
Dursak da dokuyamak.
Nasıl onu dokuyacağız?
Peki, peki çok merak ediyorum. İstanbul'da sormuyorlar mı? Yani bu nedir Allah billahi aşkına bunu kim yapar, nasıl yapar değil mi?
Şimdi İstanbullular parasıyla satın bize diyorlar.
Bunu öyle mi?
Evet.
İstanbul'da alalım mı biz diyorlar.
Evet.
E ne güzel işte bunları dokusak satsak olmaz mı?
Vallahi ben hiç satmadım. Ancak torunlarıma yetiştiremiyorum.
Nereye satacağım?
Ancak onları
Torunları becerdik mi kaldı?
o mu kaldı?
Hepsinin on tane torunu vardır en az.
<laughs>
Vallahi billahi on hangi on, on, on beş.
Vallahi bravo, bravo.
Benim dokuz tane, on tane değil.
Birine örsem, birine örsem biri küsüyor, birine örsem biri küsüyor.
Oğuz ablamı var.
<laughs> Küsüyorlar bir de.
E kimin çatısına bir. E, küserler tabii, ben torunun değil miyim diyorlar.
Evet.
Sana senin babaannen öyle sayısı olur mu?
Ya.
Bizimkiler daha örme yoruldun diyorlar ama ben yine duramıyorum.
Yok yok istiyorlar.
Öyle mi? Hmm.
İsterler. Ayırırsak isterler. Ne ayır? Ayırmasak bir şey yok.
Ayırmıyorum, ayrılır mı torun?
Tamam.
Peki de yani siz bu işi ne kadar güzel yapıyorsunuz ki. Şimdi düşünün yani burada e, İsmail Hakkı Hocam var. Mesela abi, kitabını okudum ben şok oldum böyle bir şey olacağını. Ne motifler varmış, şunların her birini anlatmış o kitabında. Bu siz bunlar bu kadar deseni nasıl aklınızda tuttunuz bugüne kadar? Ne kadar çeşit var burada böyle.
Böyle örneğe bakıp yapıyoruz işte bu örneğe bakıp.
Ya atalardan kalan örnekler değil mi?
Evet, evet.
Atalardan kalan örnekler. Ne güzel vallahi ne güzel ne güzel.
Şimdi efendim herhalde beş şişle örüyorsunuz değil mi?
Beş şişle dörüyoruz, iki şişle dörüyoruz.
Kaç şiş var hocam şimdi burada?
Şimdi beş şiş var bak, dört
Şimdi beş
Beş şiş, beş
tane burada, bir de
şişle örülüyor.
şiş.
elimde beş şiş.
Hocam şöyle yanımıza lütfedin lütfen.
Şeyinden burun kısmından örmeye başlarlar.
Hı.
Başlıyorlar.
Hı hı.
Şurası burun.
Burun,
Evet.
Evet.
ökçeyi pas geçerler.
Pas geçerler ökçeyi.
Evet. Sonra boğazına kadar örülür.
Biliyor.
Boğazında bir de bağcık örülür uzunca bağlamak için.
Bağcık örüyorlar boğazına. Evet.
Sonradan ökçe kısmı Örülmüş olur en sonunda.
Evet. En son ökçe kalıyor. Sebep sebep nedir acaba?
Hatta efendim şu da var, bakın bu çorapların ipinin de ayrı bir özelliği var.
Hocam onları konuşacağız.
Bu uzun mesela.
O zaman o zaman şey yapalım. Onların ayrı bir özelliği, onları konuşacağız. Bu arada sobamız da evet oldukça yanıyor ve sıcaklığımız da artıyor. Ben şöyle hocamın yanına doğru geçiyorum. Efendim sizden rica ediyorum, lütfen örmeye devam edin. O güzelliği bir gösterelim. Bütün Türkiye'ye gösterelim. Hatta dünyaya gösterelim. Ben de hocamın yanına doğru geleyim. Evet sevgili seyirciler, Zara'da, Tödürge'de, e, köy odamızda e, sohbetimize başlayacağız. Çünkü çok önemli bir konu var. İsmail Hakkı Bey'in uzmanlık alanı bu. on bir kitabından birini e, Zara e, çorapları üzerine hazırlamıştı kıymetli hocamız. E, ve şu anda önünde de e, çorap örnekleri var. E, ve her birinde bir anlamı var. Çünkü ben nereden biliyorum? Kitabı okudum. <laughs> Oradan biliyorum. Evet hocam, söz sizde.
Efendim hoş geldiniz önce.
Hoş bulduk.
Ee, Zara'nın Tödürge köyünde bulunuyoruz.
Evet.
Bu köy sakinleri, dedeleri daha doğrusu bin ellili yıllarda Orta Asya'dan e, Dodurga Türkleri olarak gelmiş, yerleşmişler. Ve kültürümüzü en çok yaşatan köylerimizden bir tanesi burası.
Çok.
Şimdi çoraplardan bahsedeceğiz ama şimdi dost başa düşman ayağa bakar deseler de biz ayakta düşmanlık görmeyiz Burhan Bey. Ve yaptığımız her şeklin bir anlamı var. O da şundan ileri geliyor. Biz kapalı bir toplumuz. Ailemizde dede, nine, hala, dayı, eme hepsi bir arada yaşamış ve gelinlerimiz kendi öz çocuğunu kucağına alıp sevememiş. Özellikle kaynatasına yıllar boyu yaşmak çekmiş ve konuşmamış, gelinlik etmiş. Ha şimdi bu gelinler, bu kadınlar duygularını neyle nasıl ifade edecek? O zaman harfsiz ve kelimesiz bir şekilde motiflerle dile getirmişler. Çünkü özellikle kadının hayatında motiflerin, renklerin, halı ve kilimlerin, çorapların çok önemi var. Bakın, kadın hayatının üç önemli noktası doğum, düğün ve ölümde Dokuduğu kilim veya halı doğduğu gün tezgah kurulur kız çocuğu ve o evlenene kadar o halı ya da kilim en güzel şekilde bitirilmiş olur. Düğününde bütün çeyiz yüklenir arabaya ve o dokunan halı veya kilim çeyizin üzerine örtülür, yeni evine öyle gider. Ama öldüğünde de onun tabutunun üzerine aynı halı ve kilim örtülür, mezarlığa kadar gidilir, o dönüşte o halı ve kilim camiye serilir. Demek ki Türk toplumunda, Türk kadınında bu motiflerin yeri çok önemli. Şimdi dikkatinizi çekerim. Mesela şu elimdeki çorap motifi muskalı motifidir. Şimdi dikkat ederseniz iki tane muskalı motifi olan çorap var elimde. Şu salladığım motif, yani üçgenlerin ortasında beyaz noktalar bulunan motif, bunu giyen kişi sözlüdür ya da nişanlıdır.
Şunu giyen ya sözlü ya nişanlı.
Evet, ama henüz evlilik oluşmamıştır.
Evet. Evet.
Çünkü şu ortadan yukarıdan aşağı inen çizgi ne zaman kalkarsa evlilik o zaman oluşacaktır.
Hmm. Evet.
Bu noktaların bir tarafı bayanı, bir tarafı erkeği temsil etmektedir beyaz noktaların.
Şu anda birleşim yok. Ayrı ayrı simetri var.
Evet, şu anda sözlü ya da nişanlı ama bakın aynı motifli bir çorap.
A- Evet. Nişanlı. Sözlü ya da nişanlı.
Bu delikanlımız da erkek çorabıdır bu.
Evet.
Çünkü bakın e, üst tarafında çengel motifi vardır.
Evet.
Çengel motifi varsa bu erkek çorabıdır. Eli böğründe motifi varsa o bayan çorabıdır. Bu delikanlı başı boştur. Yani ne nişanlı, ne sözlü, ne evlidir. Çünkü dikkat ederseniz o üçgenlerin içinde noktalar yoktur.
Yok.
Biz işte bunu giyen kişinin, ki bu bir kimlik belgesi oluyor bir noktada.
Biz çorapları böyle bilmiyorduk değil mi?
Evet, yani bakın bir toplumun, ki içinde yaşadığımız toplumun özelliklerini yansıtırken, ören kişinin duygularını, giyen kişinin de konumunu belirtmiş oluyor.
Çok önemli.
Bakın şu çantada dikkat ederseniz
Evet.
Deli kıvrım denilen motifli çantadır.
Evet.
Yani bunu on iki yirmi yaş arasındaki delikanlılar, gençler giyer ya da bu çantayı taşırlar.
Hı hı.
Bu şu demektir. Bakın, deli kıvrım dediğimiz asıl önemli olan şu iki ya da S'ye benzer motiflerdir.
Evet.
Deli kıvrım, delikanlı, başıboşluluk ifadesidir. Ama onun yanındaki yapraklar, o deli kıvrımın yanındaki yapraklar ve noktalar şunu ifade etmektedir.
Evet.
Gerçi benim etrafımda annem, babam, ağabeyim, ablalarım, kardeşlerim, akrabalarım var ama ben henüz evli değilim, ben boşum anlamına gelmektedir. Şimdi bir başka, mesela şu küpeli çorabımız, küpeli adı bu çorabın, bu çorabı genelde kadınlar giyer ve e, orta yaşlı kadınlarımız giyer.
Küpeli. Küpeli. Evet. Evet.
Eğer bu motiflerin renkleri canlı ise mutludur yuvasında bu kadın. Yok eğer mat renklerden örülmüşse kendi örer giyer, o zaman kocasından ya da çocuklarından ya da kaynana kaynatasından bir sıkıntısı var demektir. Bunun yanında yine orta yaşlı erkeklerin giydiği elma dilimi motifi dediğimiz bir motif var. Bu çorabı da orta yaşlı erkekler giyer ve büyük bir ailenin reisi olduğunun simgesidir. Çünkü evlatlarım, oğullarım, kızlarım, bakın şu yanda çengel işaretleriyle yan tarafında, iki tarafında benim ailem çok kalabalık der ve çoğu defa topuğuna da kuş gözü motifi yapılarak evin kalabalıklığı gösterilmeye çalışılmış olur.
Anladım.
Tödürge gibi köylerimizde her kadının sandığında mutlaka yöresel kıyafeti, otantik kıyafet vardır.
Eski kıyafetler.
Evet, düğünlerde, bayramlarda, toplantılarda onları mutlaka giyerler.
Aman yarabbim.
Hele hele düğünlerde gençler giyer. Ama bugün tabii İstanbul'da bunları bulamıyoruz. Onun için bir nostalji olarak gençlerimiz hevesleniyorlar, geliyorlar. İşte muhtara bir tavsiyemiz olur inşallah.
İnşallah.
Köyde ördürür, bunu pazarlarsa bizim de tavsiyemizle hem de Zamanlarını değerlendirmiş olur ablalarımız ve üç beş kuruş da tabii tem
So- soralım efendim. Soralım efendim. Soralım muhtarımıza soralım. Bu arada sevgili izleyiciler, e, <laughs> görmüş olduğunuz gibi gerçekten yani Türk'ün e, gönlü zengin, Türk'ün sofrası zengin, hiçbir şeyden haberimiz yokken birdenbire buraya bir masa kuruldu. E, ve gerçekten çok çok teşekkür ediyoruz. Çok çok sağ olsunlar, var olsunlar. Efendim şimdi Sayın Muhtarım size soruyorum. E, gelin şöyle teyzelerimizin de yanına duralım böyle. Efendim e, şimdi İsmail Hakkı Bey çok e, güzel bir teklifte bulunuyor. Yani biraz önce ifade edildi değil mi? İstanbul'dan istiyorlar ama siz diyorsunuz biz önce torunlara. E, ya başka yok diyorsunuz. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Valla düşüncemiz yani yaptırmaya uğraşıyoruz ama e, görüyorsunuz sizin gördüğünüz gibi de yani yapan kalmadı.
Ya bu bir sektör haline dönüşemez mi?
Yani sektör haline dönüşmesi için işte yapan kişilerin olması lazım.
Kişilerin olması lazım.
Onun için onu da bulmamız çok zor.
E o zaman bu sanat gidecek demektir. <laughs> Yani bir süre sonra gidecek demektir.
Ama işte bu teyzelerimiz olduğu müddetçe bu devam eder.
Evet.
Devam edecek de yani.
Evet.
Yani.
Peki efendim, biz sofra için de çok çok teşekkür ediyoruz efendim.
Hey, afiyet olsun. Buyurun.
Gerçekten Türk'ün gönlünün zenginliği kadar sofrasında zenginliğini gösterdiniz.
Tabii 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 ne, ne demek?
Çok teşekkür ederiz.
Siz başımızın tacısınız.